Herkese selam, ben Yağız. Bugün birlikte oyunlardaki görselliğin, sanatın önemi hakkında biraz konuşacağız. Bir süredir video çekmediğimin farkındayım. Yaklaşık on yedi Şubat'tan beri iki kere hasta oldum ki hala öksürüğüm var. Ee, biraz bunun etkisi var şu an ne yazık ki. Ee, çok değişik bir... Pardon. Çok değişik bir hastalık, anlamadım. Ve grip gibi mi, influenza mı nedir bilmiyorum. Çok önemli değil. Ancak artık daha iyiyim. Bir de çizim setup'ımı değiştirmeye karar verdim. Artık normal videolarımı yaptığım alana bir masa daha getirdim ve tabletimi de buraya getirdim. Bundan sonra videolarımı burada yapıyor olacağım. Salonda yapıyor olacağım. Diğer oda iyi değildi bunun için. Biraz böyle değişikliklere gittim bu süreçte. Evet, şu anda sizle birlikte hem bir şeyler çizip bu sırada da biraz muhabbet etmek istiyorum oyun sektörü hakkında ve oyunlardaki sanatın önemi hakkında. Şimdi doğrusunu söylemek gerekirse biliyorsunuz oyunu aslında oyun yapan en önemli kısım game mekanik diyebiliriz. Bir oyunu iyi yapan ilk şey oyunun iyi oynanabilir olması, size iyi hissettirmesi ve çalışıyor olması haliyle. O yüzden bir oyunun görseli ne kadar iyi olursa olsun o onu bir yere kadar anca taşıyabilir. Eğer size iyi hissettirmiyorsa ve oyun eğlenceli değilse ya da oynanabilirliği iyi değilse, iyi, iyi tasarlanmamışsa o konuda ne yazık ki güzel görselli oyunlar da belli bir seviyeden ileriye gidemeyecektir. Bunun aynısı tabii ki de çok iyi olup, oyun gerçekten çok iyi olup görselleri eh derece olabilir. Çok iyi olmayabilir. Zaten iyi biraz göreceli bir konu. Bunu da birazdan konuşuruz. Çok başarılı görselleri olmayabilir ama işte oyun eğer iyiyse o görselin de çok bir anlamı, önemi kalmıyor. Burada tek önemli olan kısmı bence grafiklerin, yani görsellerin eğer çok üst düzey olmasa bile, ki çok üst düzeylikten kastım gerçekçilik değil, iki D olabilir, stilize olabilir, üç D stilize, iki D stilize fark etmez. E, uyumlu olması gerekiyor. Yani sizin art ekibiniz küçük bir ekiptir. Ancak ve, ve çok fazla bir prodüksiyon maliyeti geliş yapamıyorsunuzdur o tarafta haliyle. Ama yapacağınız görsellerin oyunun bence tarzına da uyumlu olması gerekiyor. Bu da tabii yine oturup düşünmesi gereken bir konu. Bu biraz şey bir konu bu arada. Gerçekten. Tam nasıl söylenebilir? Tam doğrusu olan, böyle keskin hatlar olan bir konu değil. Ama tabii ki de yaptığınız oyunun ve o tasarladığınız game mekaniklerin, o game, game feel'ın, oyun hissinin hali bir görsel çıktısı da olması gerekiyor. Mesela Call of Duty gibi bir oyun daha stilize olabilir miydi? Olurdu. Ama size aynı hissi verir miydi? Tartışılır. Çünkü onun amacı, ya da Battlefield fark etmez. Onların amacı size Sanki gerçek bir e, savaş oyunuymuş hissi vermek. Tabii Call of Duty zaman içerisinde çok fazla arcade bir hale geldi. Çok hızlı ve o gerçekçiliğin dışına biraz çıktı ama ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Şimdi oyunlardaki görsellerin önemi şu aslında. Bir tek hani iyi grafik, kötü grafik ya da uyumlu uyumlu olmaması değil. Sanatta insanların algısını çekmemiz gerekiyor. Yaptığımız görsellerle, kurduğumuz kompozisyonlarla insanların ilgisini, algısını hem çekmemiz gerekiyor hem de yönlendirmemiz gerekiyor aslında. Yani biraz nereye bakacaklarını biz karar veriyor olacağız. Olmamız gerekiyor. Çünkü onlara doğru hissi aktarmamız gerekiyor bu süreçte. Onlara bir deneyim çünkü yaşatıyoruz ve haliyle o deneyimin nasıl yaşatılacağına da biraz biz karar veriyoruz. Yani oyun geliştiren ekipler. Bunlar aslında film ve dizi sektörü için de geçerli. Önümüzdeki günlerde biraz diziler ve filmler hakkında da, görseller hakkında yine konuşacağım. Bir tek oyun değil yani sadece. Mesela özellikle son zamanlarda yapılan işte animasyonlarda bu çokça görüyorsunuzdur. Mesela bu arada dün yirmi altı Nisan Star Wars'un yirminci yıl film gösterisine gittim. Revenge of the Sith. Orada bile, şimdi o filmi on iki yaşındayken izlemiştim. iki bin beşteyken. Şimdiki halimle ve artık profesyonel kafayla bakınca George Lucas'ın zamanında neler yaptığını, neyi nasıl yaptığını çok iyi, daha iyi görebiliyorum diyeyim. Bütün o kadrajların nasıl kurulduğunu, o ekrandaki o anki görsellerde aslında ne anlatılmak istediği çok daha belli oluyor şu anki kafamda. Bunun aynısı oyunlar için de geçerli. Şimdi bazı oyunlar var gerçekten sanatıyla ön plana çıkıyor. Sanatıyla ön plana çıkmasından kastım bir tek çok güzel görseller, yani çok detaylı grafikler ya da çok güzel stilize çizimler değil. Mesela karakter işte kapalı mekandan açık mekana çıkıyor ve o an orada gördüğünüz atmosfer ve mekan ve o anki o tablo tabii ki de tasarlanarak sizin önünüze geliyor. Ve sizin bütün odağınızı nasıl, nereden nereye bakacağınızı o kişiler belirliyor. Yapan insanlar belirliyor haliyle. Yani mesela bir, bir dağın tepesinde bir kale var mesela ve aslında karakterin gitmesi gereken yer orası. O çıktığınız manzarada o environment'ı öyle bir diziyorlar ki en azından o ilk açılışta bile siz nereye nasıl gideceğinizi, yani o bütün adventure'ınızı, o bütün maceranızı nasıl yaşayacağınızı biraz görüyorsunuz. Bunu yine en iyi yapanlardan biri son zamanlarda Elden Ring diyebilirim. Buraya bir görselini koyarım bu bahsettiğim şey konusunda. Elden Ring oynayanlar varsa aranızda, oyuna ilk başladığınız yerde yerden çıkıyorsunuz dışarıya. Limgrave'e adımınızı atıyorsunuz. İşte kapıyı açıyorsunuz ve açık dünya, yeşilliğe çıkıyorsunuz. O anda aslında oyun size nereye gideceğinizi, bütün o maceranızı en azından ilk kısmını gösteriyor. Ve bence bu çok başarılı. Sanatın önemli olan kısmı aslında biraz da bu. İzleyiciye ya da işte bunu tecrübe olan kişiye olabildiğince iyi bir His vermek. Bu mobil oyun için de geçerli, bilgisayar oyunu da için geçerli, dizi ve filmler için de geçerli. Mobil oyunlarda nasıl geçerli mesela? Oynayan insanların o oyunlardan tatmin olması gerekiyor. Bu yüzden de o pat, mesela bir kutunun oradaki patlama hissi, işte oradaki o şekerlerin stretch, squash'ı, sekme efekti gibi şeyler, böyle bu tip oradaki gördüğünüz his size güzel hisler yaratıyor ve bu yüzden de
A few moments later.
bu yüzden de
One eternity later.
evet güzel hisler yaratıyor ve bu da size sizin oyuna daha çok bağlanmanızı ve daha çok oynama isteğinizi arttırıyor. En basitinden bu mesela mobil sektör için. Bilgisayar oyunlarında bu biraz daha artık daha sanatsal bir boyuta geçiyor diyebilirim. Çünkü oyundaki his biraz daha gerçekten sizin hani iyi hissetmenizi ve oyunda daha çok zaman geçirmenizle alakalı bir şey. Ama daha büyük oyunlarda da bilgisayar oyunlarında ya tabii bu, bu, bu bahsettiğim şey bilgisayar oyunlarında da geçerli. Mesela ateş edersiniz ve onu ettiğiniz, yani vurduğunuz o vur, vurma hissi, herkesin üzerine dalga geçtiği şey gerçek bir şey aslında. Kötü bir şey değil. Onun gerçekten doğru ve iyi olması gerekiyor ki siz o oyunu oynarken gerçekten güzel hissedin ve oyuna daha çok zaman geçirin. Bunun sanatsal kısmında da atıyorum işte bir oyunun mekan tasarımı çok ilgi çekici olabilir. Karakterleri çok ilgi çekici olabilir. Tasarlanmış o evren, görseller ilgi çekici olması gerekiyor ki o tecrübeyi iyi bir şekilde deneyimlesin oynayan insanlar. Mesela son zamanlarda oynadığım Marvel Rivals oyunu en basitinden ya da en, en hızlı örnek vermem gerekirse. Son zamanlarda birkaç tane yeni oyun oynuyorum. Bunlardan biri Marvel Rivals ki kanalda Marvel Rivals'ın sanat, yani görselleri hakkında bir video oluşturmuştum. Onu da yukarıdan izleyebilirsiniz. Linkini koyacağım yine yukarıya. Oradaki görsel anlatım ve görsel tercih belki de oyundaki birçok oyunun çok daha tercih edilmesini sağlamış olabilir. Bunu daha gerçekçi yapabilirlerdi. Bunu daha da basit grafikli bir hale getirebilirlerdi. Ama birincisi belli ki yeni bir şey denemek istemişler ve gerçekten diğer oyunlardan kendilerini ayırmak istemişler. Çünkü şimdiden bile gerçekten Marvel Rivals sanat tarzı diye bir tarz oluştu diyebilirim size. Bazı artistler e, ki ben de bunları yapanlardan biriyim. Hem Marvel Rivals'ın Rivals'ın görselleriyle oyunda daha olmayan karakterleri oluşturdular. Ve bu da yine bunu takip edenler ve bakanlar için. O evet ne kadar da hani bu oyunun tarzında gerçekten ona benziyor hissi veriyor. Demek ki adamlar gerçekten bir tarz oluşturabilmişler. İkinci kısmı, insanlar farklı karakterleri bu tarzda e, çizmeye başladılar. Mesela atıyorum geçenlerde Batman, Wonder Woman ve Superman gördüm. Yani Marvel karakterleri değiller ama insanlar bunu yapmışlar. Bu da ne demek oluyor? İşte gerçekten oyunun kendi bir tarzı var ve bakın hani biz Batman'i bile buraya, ben Batman'i bile işte bu evren için böyle çizebiliyorum diyebiliyor aslında o kişi de.
Ve oluyor da. Bunun önemi şimdi şu, stilize bir görsel var tabii orada ve orada bahsettiğim gibi mesela çizgi romanla harmanlanmış bir etki var. U I'da falan da gördüğümüz gibi ya da oyundaki efektlerde de gör, görüldüğü gibi. Bu, bu bilerek yani bu, bu yani çizgi roman oyunu olduğu için aslında tercih edilmiş bir şey ve çok doğru bir şey. Ve oyundaki abartı his hisler insanı da iyi hissettiriyor. Gerçekten işte stilize ve çok güzel duran karakterler, işte erkek adamlar, kadınlar hepsi hem çok güzel ve, ve çok güçlü hissettiriyorlar, duruyorlar ve proporsiyonları olsun, renkleri olsun aynı şekilde çok da ilgi çekici duruyorlar. Tabii bu tip oyunlarda, bu takım bazlı oyunlarda farklı dinamikler de var. Bir, bir yani kafanıza göre caddi bir tarz bulup onu da yapamıyorsunuz. Çünkü bunun ekranda okunur, okunabilir olması da gerekiyor. Mesela son zamanlarda yine aynı oyun üzerinden bir sıkıntı çıkmaya başladı. Sıkıntı, sıkıntı mı bilmiyorum da bu işte görsel şey yüzünden, görsel seçim yüzünden oyunda sarışın, beyaz tenli ve mavi beyaz kostüm giyen kadın sayısı artmaya başladı. Bunlar da Emma Frost, Sue Storm ve bir tane daha vardı ya. Cloak and Dagger'daki Dagger karakteri. Mesela bu aslında iyi bir şey değil. Çünkü bu oyunda insanların karakterlerini algılayabiliyor olması gerekiyor. Hem rakibi hem kendi karakterini algılayabiliyor olması gerekiyor. İşte o team fight'larda falan bunun önemi daha çok belli oluyor. Ama yani kendi karakteriniz zaten ne olduğunu biliyorsanız bile işte rakipteki karakterin ne olduğunu hızlı bir şekilde anlamanız gerekiyor. Bu da şu anda bu işi biraz zorlaştırıyor. Yani Marvel Rivals'ın yapacağı şey yeni karakterlerinde bunu artık daha çok dikkat etmek olacak. Yeni bir kadın ya da erkek karakter çıkarttıkları zaman artık bunun hem kostümüne hem saçına hem ten rengine falan biraz yani ona, ona uygun bir hale getirip yapması gerekiyor. Tabii şimdi bunlar çizgi romanlardan alınan karakterler olduğu için ve çizgi romanlarda ve bunlarda çok eski karakterler olduğu için haliyle bazılarında benzerlikler de olabiliyor. Evet, yani buna buna dikkat ederek artık yeni karakterler oluşturması gerekiyor. Çünkü karakterlerin kostümleri var. Oyunda kostümler de var tabii ki de. Ancak herkes kostüm almak zorunda değil. Karakterlerin orijinal hallerini sevenler de olabilir. Ee, önümüzdeki günlerde bir tane unbox videosu ile geleceğim bu arada. Çok alakasız bir konu ama onun da haberini vermek istedim. Ancak çok da beklediğiniz gibi bir unbox olmayacak ya da alıştığınızın biraz da <laughs> dışında bir unbox videosu olacak. Çünkü tamamen kendi kendime yapmaya çalıştığım bir şey ve belli başlı sebeplerden ötürü sıkıntılı bir video oldu. Neyse, onu da video çıktığı zaman görürsünüz. Şimdilik böyle bir önden size tease edeyim dedim. Evet, oyunlardaki görseller hakkında başka neler söyleyebiliriz? Oyunlardaki, şimdi daha demin vurguladığım gibi oyunlardaki görseller çok iyi, yani çok gerçekçi olmak zorunda değil. Bu arada bununla ilgili de başka bir video yapacağım. Bu benim çok sinirlendiğim bir konu. Özellikle Türkiye için bunu böyle bir video yapacağım. Neyse, bunu video zamanında tekrar konuşuruz. Oyunlardaki görseller gerçekçi olmak zorunda değil ancak bence oyuna uyumlu ve güzel. Yani yalap şap olmamalı. Bir işte görsel yapıyorsanız, bir oyun grafiği yapıyorsanız oyununuza bu görselin olabildiğince bitmiş bir iş gibi gözükmesi gerekiyor. Eğer teması gerçekten böyle bitmemiş bir grafik gibi gözükmesi gerekmiyorsa oyunun, teması o değilse yani, bu grafiklerin olabildiğince iyi işlenmiş olması gerekiyor. Hem iki D olarak hem de üç D olarak bahsediyorum. Görsele bakıldığı zaman, ekrana bakıldığı zaman evet bu bitmiş bir model ya da bu bitmiş bir çizim ya da bu bitmiş bir asset denmeli bence. Ama bunun yanı sıra işte aslında bahsetmek istediğim konu oyunlardaki önemi. Daha demin de söylediğim gibi bizim oyuncuyu, izleyiciyi, onun dikkatini çekmemiz gerekiyor. Ve bu da haliyle görselleri yapan ekiple alakalı. Tabii şimdi bir süredir video çekme refleksim durduğu için haliyle sanki tekrardan başlıyor gibi hissediyorum. Bakalım, umarım önümüzdeki günlerde tekrardan videolar gelmeye başlayacak. Yani özet olarak şundan bahsedebiliriz. Bir oyundaki ya da bir filmdeki, dizideki e, sanatın önemi izleyiciye, oynayıcıya iyi hissettirmesi ve onu doğru şekilde aslında yönlendirmesi belli başlı yerlere. Bu hem atmosfer için çok önemli bir şey, hem odak için önemli bir şey. Orada yapılan görsellerin yapılan ürünle uyumlu olması gerekiyor. Bu hem bence müzikler için geçerli, hem görseller için geçerli. Yani siz bir, atıyorum, color correction için geçerli. Mesela e, Türk dizilerinde ya da filmlerinde böyle niye bir çiğlik var? Çünkü mesela ormanın bir atmosferi var. Dağ ortamının bir atmosferi vardır. Sıcak ortamın ayrı bir atmosferi vardır. Her yapımda mesela bunları göremiyorsunuz ya da en azından benim gördüklerim kadarıyla ne bileyim işte ormana gidiyorlar. Orman yemyeşil, karakterler bembeyaz ama hiç sanki etraftan yansıyan ışık yokmuş gibi ya da orada böyle ekstra bir color correction yapılmamış gibi duruyor. Yani o ortamla ön plandaki olan şeyin bir bütün halinde düzgün gözükmesi gerekiyor. Bunu sanki bir dijital ürün gibi değil de gerçekten biz oradaymışız gibi hissettirmesi gerekiyor. Çünkü bunun sebebi muhtemelen şöyle bir şey olabilir. İşte bütün detaylar gözüksün, bütün işte ne bileyim her, her şey gözüksün istiyorlar. Ancak güzel olan, iyi olan görsellerin fedakarlığa ihtiyacı vardır. Bir şeye fokus yapmak istiyorsanız belki de etrafta kurduğunuz bütün mekanı karanlığa düşürüp sadece tek bir yere ışık verip o hissi doğru şekilde vermeniz gerekiyor ki bu gerçekten çarpıcı ve iyi gözüksün. Aslında evet. Bu, bu videonun ana fikirlerinden biri bu olabilir. Gösterilmek istenen güzel şeylerin fedakarlığa ihtiyacı var bence. Bahsettiğim güzellik tam olarak şey güzelliği değil. Hani güzel olsun güzelliği değil. Bahsettiğim güzellik dediğim gibi uyumlu olması izleyiciye Doğru şeyi aktarması, güzelliği. Bunun aynısı şu an yaptığım aslında çizim için de geçerli. Eğer bir karakterin ateş olduğunu, ateş bir ate-, ateş adamı olduğunu belli etmek istiyorsanız belki de bazı anatomik kısımlardan fedakarlık edip oraları ateşe dönüştürerek sanki karakterin vücudu böyle bir ateş gibi belki de göstermeniz gerekiyor. Güzel bir görsel çizersiniz, güzel bir karakter çizersiniz. Ancak kadrajda onun her şeyinin belli olmaması gerekiyordur o sırada. Ve mecburen karakterin o detaylarından fedakarlık edersiniz. Neden? Çünkü greater good, daha, daha büyük bir şey için, daha doğru gözükebilecek bir şey için ondan fedakarlık etmeniz gerekiyor. Evet, bu böyle biraz muhabbet videosu oldu. Biliyorum bu konu hemen bitirilebilecek bir konu değil. Bunun üzerine önümüzdeki günlerde biraz daha konuşacağım. Şu an açıkçası hem bir süredir video yapmadığım için çok huzursuzdum ve rahatsızdım. Bu yüzden hem tekrardan video yapma reflekslerimi harekete geçirmek istedim, hem de tekrardan bu konulara girişmek istedim. Şimdilik bu kadar. Önümüzdeki günlerde yeni videolarda ve daha öğretici konularda görüşmek üzere. Bu biraz muhabbet videosu oldu. Geçen haftalarda hasta olmadan önce, <laughs> yani Şubat, Şubat'ın ortalarında bir Instagram üzerinden işte anket, anket değil de size sormuştum ne konular yapalım diye. Aslında bu konu onlardan biriydi. Oyun sektöründeki sanatın önemi. Ama işte bir tek oyun sektörü değil, film, dizi gibi sektörler için de tabii ki de sanat çok önemli. Buna bir kısa bir giriş yapayım istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yeni videolar için çana basın diyeceğim. Ancak videoların bir gelme tutarlılığı yok şu anda. O yüzden bu konuda tamamen özgürsünüz. Bunun hakkında bir şey söylemek çok haddime değil gibi hissediyorum. Neyse, evet, beni takipte kalın. Aklınızda yeni fikirler varsa yorumları yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.